VTR Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto 8. hafta maçlarıyla karşınızdayız. Hoş geldin Orçun.
Hoş bulduk Canberk.
Bu hafta da zor bir bülten bizi bekliyor Orçun. Dilersen vakit kaybetmeden başlayalım.
Tabii.
Bültene geçmeden önce öncelikle takipçilerimiz için 256 liralık ve 288 liralık kuponlar hazırladık.
Hı hı.
Videomuzun sonunda da düşük bütçeli kuponumuzu sizler için paylaşacağız. İlk karşılaşmamız Antalyaspor'la Adana Demirspor arasında. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Adana Demirspor sonunda aradığı çıkışı yakalamayı başardı. Üst üste iyi sonuçlar aldılar. Şu anda iyi gidiyorlar. Antalyaspor da açıkçası lig içerisinde benim beklentimin üstünde bir ilerleme kaydetti. Ben daha kötü bir oyun bekliyordum Antalyaspor'dan. Daha kötü sonuçlar bekliyordum ama iyi sonuçlar almayı başardılar bir şekilde bence. Kendi en azından kadro yapılarına göre diyebilirim. Ancak bu hafta sanki Adana Demirspor bu çıkışını sürdürmeye daha yakın olan taraf gibi gözüküyor bana. Çünkü Antalyaspor evet kazanıyor, gerekli puanları alabiliyor bazı maçlarda ama daha görece zayıf rakiplerine karşı bunu yapabildi. Adana Demirspor gibi formda olan takımlara karşı çok fazla diş geçirebildiğini göremedik. Ben bu nedenle formdaki Adanaspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum ve maçı kaybetmemesi benim için ideal sonuç. 0-2 çifte şans bu karşılaşma için en ideal bence tercih.
Ben de son haftalardaki Adana Demirspor'un performansından dolayı bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kendi kuponumda 0-2 olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız Fatih Karagümrük'le Başakşehir. Fatih Karagümrük geçtiğimiz hafta 4-0'lık farklı bir mağlubiyet aldı. Sivas karşısında erken dakikalarda yediği golle dağıldı diyebiliriz.
Hı hı.
Başakşehir'de evinde çok önemli bir karşılaşmada Rize karşısında 3-0'lık bir galibiyet aldı. Rize'yi ligin dibinde tutmaya devam etti. Kendini de biraz rahatlattı. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Şimdi bir taraf farklı galibiyet, bir taraf farklı mağlubiyet ayrıldı ancak Fatih Karagümrük'ün mağlubiyeti bir kere oyuncu kadrosunda çok büyük eksiklikler vardı. Bu eksikliklerin bir kısmı devam ediyor, bir kısmı artık sahalara dönüyor. Bundan da kaynaklanıyor ve Sivasspor'un şu an bence önde durabilecek çok fazla takım da yok. Sivasspor ligi erken açtığı için, Avrupa Kupalarında eleme oynadığı için biraz lig başladıktan sonra bir düşüş yaşadı ama şimdi üstüne koya koya geliyorlar ve bence çok fazla Sivasspor'u mağlup edebilecek ya da puan alabilecek takım özellikle bu haftalarda olmayacak diye ben düşünüyorum. Bu nedenle Fatih Karagümrük'ün farklı mağlubiyetinin nedenleri bence anlaşılabilir. Başakşehir'e gelince bence ligin en kötü takımını yendiler. Çok şaşırtmadı beni. Çaykur Rizespor şu anda ligin en azından mental açıdan en kötü takımı. Ve kadro yapıları çok kötü değil. Ligde kalabilecek bir kadro yapıları var.
Ama mental olarak toparlanamadılar henüz. Başakşehir de bundan faydalandı. Ben hala Başakşehir'in oyun yapısını ve oynadığı oyunu beğenmiyorum. Fatih Karagümrük'ü yenmeleri bana büyük sürpriz olur. Ben bu maçta Fatih Karagümrük'ün kaybetmemesini bekliyorum. Bu maçta yenilmezler diye düşünüyorum.
Ben de kendi kuponumda galip geleceklerini düşünüyorum. Fatih Karagümrük'ün 1 olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız ligin flash ekibi Konyaspor. Lige gerçekten iyi başladı. Alanyaspor'la karşılaşıyor. Alanyaspor da Bülent Korkmaz'dan sonra toparladı diyebiliriz. Son haftada Trabzon'la berabere kaldı. Ondan önceki haftada Galatasaray'dan puan kopardı. Yani deplasmandan 3 puan aldı. Gol de yemiyorlar kolay kolay son haftalarda. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Trabzonspor karşılaşmasında biraz şanslılardı aynı zamanda. Trabzonspor etkili bir oyun oynadı ama bir türlü golü bulamadı. Ama Alanyaspor'a karşı etkili oynadığınızda bile pozisyon verebiliyorsunuz ki pozisyonlar da verdi Trabzonspor kontratakta. Bu karşılaşma bence beraberliğe en yatkın karşılaşmadan birisi bültende. Öncelikli sonuç beraberlik olmalı düşük bütçeli bir kupon yapıyorsanız. Ama ben maçı kapattım. Çünkü açıkçası berabere gitmesini beklediğim bir karşılaşma ama golü atan tarafın da maçı koparabileceğini düşünüyorum. Yani 1-0 öne geçen takım maçı alıp götürebilir. Bu nedenle ben maçı kapattım. Ama dediğim gibi düşük bütçeniz varsa sıfırı da tercih edebilirsiniz.
Ben bu karşılaşmada senden farklı olarak Konyaspor'u bir adım önde görüyorum. O yüzden 1-0 olarak değerlendirdim. Fakat senin de söylediğin gibi zor bir karşılaşma. Deplasmanda galip gelebilir.
Hı.
Bir sonraki karşılaşmamız kritik bir karşılaşma. Ligin dibini ilgilendiren Göztepe ile Giresunspor. Ligin iki kötü ekibi diyebiliriz oynadığı futbolla da. Giresunspor biraz daha iyi fakat gol yollarında etkili değil. Bu karşılaşmayla ilgili neler söylemek istersin?
Aslında çok doğru tarif ettin. Yani Giresunspor'un oynadığı oyun bence Göztepe'nin oynadığı oyundan daha göze hoş gelen bir oyun ama işte bitiricilik kısmında biraz sıkıntı yaşıyorlar. O da bence oyuncu kalitesiyle alakalı. Yani bu maçı kaybeden çok canı yanar diye düşünüyorum. Ligin başı olmasına rağmen, puan farkları çok kapanabilecek seviyede olmasına rağmen artık bu maçı kaybeden yani önümüzdeki en azından ilk yarı boyunca düşme potasının içerisinde mücadele edecek muhtemelen ve özellikle Göztepe'de taraftar, yönetim ve futbolcu, teknik heyet kısmında çok büyük karmaşalar var. Taraftar şu anda bir mental açıdan takımı yukarı çekmeye çalışıyor. Protesto gösterileri vardı geçtiğimiz haftalarda maç sonlarında. Yapılan açıklamada artık bunların olmayacağı, 90 dakika boyunca takıma full destek verilerek Galibiyet aranacağı yönünde taraftar kısmında açıklamalar vardı. Hafta içerisinde yönetimdeki ve özellikle İlhan Şahin'in de istifasını istediği taraftar. Buna yönelik birçok ibare gördük sosyal medyada da. Yani Göztepe'de işler karışık. Giresun zaten hedefi belli. Yani ligde kalabilirse kalmaya çalışacak bir takım. Bu sonuçlar çok fazla sürpriz değil kadro yapısına baktığımızda. Ben iki takımı kefeye koyduğum zaman kadro kalitesi ve kendi evinde olması, galibiyetten başka hiçbir şeyin sorunları çözemeyecek olmasından dolayı Göztepe kazanır diyorum. Sadece sahaya bakarsak bunu söyleyemem. Hani oynanan oyunda direkt Göztepe kazanır diyemem ama diğer etmenleri de işin içine koyduğumuzda ben maç sonucu 1 diyorum.
Ben de bu karşılaşmada beraberliğin her iki ekibe de yaramayacağını düşünüyorum. Yani o yüzden bir galip çıkar mutlaka. 1-2 olarak değerlendirdim kendi kuponumda. Bir sonraki karşılaşmamız Kayserispor'la Trabzonspor. Yine zor bir karşılaşma. Trabzonspor lige iyi başladı. Kayserispor da son haftalarda toparladı diyebiliriz iyi ligde. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani 3 sonuçta benim için aslında sürpriz olmaz bu karşılaşmada ama tabii ki konuştuğumuz gibi her zaman bütçe dahilinde hareket ediyoruz ve Trabzonspor kötü de oynasa kolay kaybetmeyen bir takım. 10 kişi de kalsa kolay kaybetmeyen bir takım. Kazanamadığı maçlar oluyor. Kazanamayacaklarının farkına vardıkları maçlar oluyor ama burada da kaybetmiyorlar. Ben yine kaybetmelerini beklemiyorum. Formda bir Kayserispor var. Evet, evinde oynuyor. Evet ama Trabzonspor sanki bu deplasmanda kaybetmeden döner diye düşünüyorum.
Ben de bu karşılaşma için Trabzon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. 0-2 olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız Beşiktaş'la Sivasspor arasında. Beşiktaş herkesin de bildiği gibi sakatlıklarla boğuşuyor. Bugün de Ajax deplasmanında mağlup oldular. Hala da sakatları var ve formda bir Sivas'la karşılaşıyorlar İstanbul'da. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani az önce de konuştuğumuz gibi Sivasspor bu ligde her takımı yenebilecek güçte bir takım. Beşiktaş'ın çok büyük eksiklikleri var. Ajax karşısında da fena da mücadele etmediler bu kadar eksiğe rağmen ama ligde tabii bunu ne derece yansıtabilirler göreceğiz. Ben Sivasspor'u aslında burada puana daha yakın görüyorum Beşiktaş'a oranla. Evet, Batshuayi gibi, Kenan Karaman gibi, işte Oğuzhan Özyakup gibi hala sonucu etki edebilecek oyuncuları mevcut. Sonuçta kadrosu çok geniş Beşiktaş'ın. Ama Sivasspor'da zaten karşısındaki takım tam 11 ile çıkmış olsa bile sorun yaratabilecek bir takım olduğu için özellikle bu kadar eksik yakalamışken Beşiktaş'ı bence galibiyet ararlar diye düşünüyorum. Aslında 0-2 oynamayı çok düşündüm ama sanki 0 çok fazla bitme ihtimali yokmuş gibi geldi bana karşılaşmanın. Yine de Beşiktaş'ın eksikliklerini kapatıp sürpriz bir gol de bulabilme ihtimaline karşı ben 1-2 çifte şans diyerek iki taraftan birini kazanmasını bekledim ama benim önceliğim Sivasspor galibiyeti.
Ben bu karşılaşmada sakatlıklarına rağmen Beşiktaş'ın milli maç öncesi galip geleceğini düşünüyorum İstanbul'da. Zor bir karşılaşma olacak. Fakat yani Toto oynayanlar için bence yine beraberliğin de deplasman ekibinden de sürprizle beklenebileceğini düşünüyorum. Zor bir karşılaşma çünkü.
Evet.
Bir sonraki maçımız Yeni Malatyaspor'la Hatayspor karşılaşıyor. Hatayspor geçtiğimiz hafta evinde mağlup oldu Fenerbahçe. Yeni Malatyaspor da son dakikada yediği golle Antalyaspor'a mağlup oldu. Ev sahibi ekibe baktığımızda son haftalarda yani puan alamıyor diyebiliriz. Hatayspor daha formda. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani Hatayspor iyi bir form grafiği yakalamıştı ama son hafta Fenerbahçe'nin biraz tuzağına düştü gibi geldi bana. Fenerbahçe Hatayspor'u üzerine çekmeyi başardı ve yakaladığı ataklarda iyi bitirdi. Maçı da koparmayı başardılar. Ama ben oyun olarak Hatayspor'u beğendim. Ve bu oyun skalasını yine devam ettirmelerini bekliyorum. Yeni Malatyaspor'da bence İrfan Buz'un son maçı olabilir. Çünkü oynadıkları oyun da tat vermiyor. Sadece sonuçlardan ziyade aldıkları sonucun dışında oynadıkları oyun da yetersiz. Ben İrfan Buz'un son maçı olur diye düşünüyorum ve Hatayspor'un maçı kazanmasını bekliyorum.
Ben de bu karşılaşmada beraberlik ve Hatayspor galibiyeti olarak değerlendirdim kendi kuponumda. Bir sonraki karşılaşmamız ligin lideri Fenerbahçe evinde Kasımpaşa ile yapıyor. Kasımpaşa da lige iyi başlamadı. Hala yani iyi bir konumda değiller. Son sıradalar. Fenerbahçe'de dolu dizgin devam ediyor. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Evet, Kasımpaşa aslında lige fena başlamamasına rağmen son sıralarda dediğin gibi. Ama Fenerbahçe iyi toparladı. Son hafta 12 haftada aldığı galibiyetle liderlik koltuğuna oturdu. Buraları özlemiş <laughs> olmaları lazım. Çünkü özellikle Ali Koç döneminde hiç buraları yaşayamadılar. Ben Kasımpaşa'yı mağlup etmelerini bekliyorum. Yani Kasımpaşa'nın, ben açıkçası Cihat Arslan'ı daha önce Göztepe'yle çalıştırdı burada.
Hı hı.
Çok Süper Lig seviyesinde bir antrenör olduğunu, bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Nasıl böyle bir tercih? Yani Kasımpaşa'nın zaten teknik direktör tercihleri çok tartışılır bence. Çok Göztepe'yle benzerlik.
Çok sık değiştiriyorlar.
Evet, yani aynı bence onlar da şirket takımı.
Evet.
Yani şirketleşmiş bir kulüp.
Evet.
Bence biraz kulübe sahip de olsa başındaki kişiler, yani başkandan ziyade kulübün sahibi de olsa biraz da futbolu gerçekten işi bilenlere bırakmak gerekiyor. Bu kadar teknik direktör değiştirmek, değiştirmenin dışında da bu kadar kötü tercihler üst üste, yani iki kulüpte de bence sorgulanması, irdelenmesi gereken nokta. Yani Cihat Arslan'ın da ben ömrünün zaten çok uzun olacağını düşünmüyorum. Genel anlamda da Süper Lig kalitesinde bir teknik direktör olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Maç sonucu 1 diyorum.
Ben de bu karşılaşmada Fenerbahçe'nin hata yapmayacağını düşünüyorum. Bir olarak geçtim kendi kuponumda. Bir sonraki karşılaşma Gaziantep'le Altay karşılaşıyor. Altay lige güzel bir başlangıç yaptı. Geçtiğimiz haftada Beşiktaş'ın eksiklerini iyi değerlendirip geriye düşmesine rağmen öne geçme maçı kazandı. Antep'te 4-0'lık farklı bir mağlubiyet aldı Adana Demirspor karşısında. Bu maçta neler bekliyorsun?
Şimdi bu maçta saha içine bakacak olursak, puan durumuna bakacak olursak Altay kazanır diyebilir herkes ama ben Gaziantep tarafındayım. Ben Gaziantep'in oynadığı oyunu açıkçası evet son hafta iyi değildi. Hemfikirdir bunda herkes, 4-0 gibi farklı bir mağlubiyet. Çok fazla sahaya konan bir oyunda yoktu. Ama bir reaksiyon bekliyorum ben takımdan ve Altay'ın evet iyi oynuyorlar. Bu ligin flash ekiplerinden biri olacağı artık kesin. Yani buradan çok büyük bir düşüş yaşamazlar çünkü sahada bir oyun var, bir veri var. Yani sadece şans galibiyetleri almıyorlar. Sahaya da bir oyun koyuyorlar. Ben Altay'ın iyi oyunun sezon sonuna kadar devam etmesini bekliyorum ama bu karşılaşmada ben Gaziantep'li oyunculardan bir reaksiyon bekliyorum ve Erol Bulut'un da dersini iyi çalışacağını düşünüyorum. Altay bence zaten aldığı galibiyetlerle belli bir rahatlama seviyesine ulaştı. Yani bütün oklar saha içerisinin haricinde bence Gaziantep'i gösteriyor ve Gaziantep kazanır diyorum.
Ben de bu karşılaşmada Gaziantep'in kendini affettireceğini geçtiğimiz haftaki hezimeti bir olarak değerlendirdim. Yani galip geleceğini düşünüyorum. Her ne kadar zor bir karşılaşma olsa da. Bir sonraki karşılaşmamız Rizespor'la Galatasaray. Rizespor ligin dibinde, oynadıkları oyun da kötü. Galatasaray'a baktığımızda da orta sıralarda yer alıyor. Son hafta Göztepe'yi yenerek bir moral depoladılar. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray'ın Göztepe galibiyeti kimseyi aldatmasın. Göztepe mental açıdan belki Rizespor'dan bile şu anda daha altta bir takım. Açıkçası galibi, yani şu maçı Galatasaray deplasmanında Göztepe 2 galibiyet alarak gelmiş olsaydı bence Galatasaray Göztepe'yi kesinlikle mağlup edemezdi. Galatasaray'da hala büyük sorunlar var. Bu karşılaşmada ben maç sonucu 2 tercihinde bulundum. Evet Galatasaray kazanır dedim ama kağıt üstündeki kadar bence kolay geçmeyecek karşılaşma. Özellikle teknik direktör değişikliğinden sonra da Rize'de bazı değişimler olacaktır. Loic Remy kadroya giriyor artık. Belli bir hücum silahı kazandı Çaykur Rizespor. Bu nedenle ben kağıt üstündeki kadar kolay geçmeyeceğinden eminim.
Bir de Avrupa Ligi maçları da var Orçun. Galatasaray, Beşiktaş ve Fener'in hafta içi. Onların üstüne bu maçlara çıkacaklar.
Yani şimdi çok bültende tabii 15 karşılaşma var. Sürpriz aradığımız başka maçlar olduğu için buralarda çok sürpriz arayabiliyor muyuz? Hayır. Ama ben mesela Galatasaray maçını yapacağım işte plase kuponlarda 2 liralık, 10 liralık, 20 liralık neyse yapacağım plase kuponlarda mutlaka bu maçta bir sürpriz arayacağım.
Çünkü beni çok şaşırtmaz olması. Normali Galatasaray'ın yenmesi ama dediğim gibi hem senin de söylediğin gibi Avrupa karşılaşması hem de Göztepe'yi 2-1'de zor yenmesi ve Göztepe'nin de bu ligde dediğim gibi mental açıdan en düşük takım olması. Yani birçok soru işareti var hala Galatasaray konusunda. Maç sonucu 2 diyorum ama plase kuponlarınızda da mutlaka diğer şansları değerlendirmenizi öneririm.
Ben de bu karşılaşmada 2 olarak değerlendirdim. Fakat zor geçeceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Bu maçla birlikte Orçun Süper Lig'i tamamladık. İspanya Ligi'ne geçiyoruz. Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Atletico Madrid'le Barcelona karşılaşıyor. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin? Atletico Madrid Alaves'e mağlup oldu. İlk galibiyetini almış oldu Alaves. Barcelona'da inişli çıkışlı bir grafik gösteriyor. Bu maçta sence neler olur?
Yani Barcelona maç kaybetmiyor. Namağlup şekilde devam ediyor yoluna ama çok da kazandığını da söylemek mümkün değil. 3 galibiyet, 3 beraberlik gibi bir durumları söz konusu. Oyun yapıları pozisyon bulmaya müsait ama pozisyon vermeye de çok müsait. Çok fazla geri düşüyorlar. Bu geri düştükten sonra da geri dönmeye çalışıyorlar. Bu da tabii ki Barcelona'nın geçmiş yıllarına baktığımızda çok da mümkün değil. Özellikle Memphis Depay evet bir yıldız, evet fark yaratıyor ama bitiricilik konusunda bence yetersiz. Yani Barcelona'nın bütün bitiricilik yükünü Memphis Depay çekemez. Çünkü tam bir bitirici, tam bir ceza sahası golcüsü değil kendisi. Belki Agüero eğer ki sakat olmasaydı, şu an oynayabilseydi Barcelona çok daha farklı skorlar almış, çok daha farklı bir konumda olabilirdi. Ama şu anda yine Agüero'suz bir Barcelona izleyeceğiz ve Atletico Madrid deplasmanında kazanmaları bence neredeyse imkansıza yakın diye düşünüyorum. Atletico Madrid yenilmez diyorum, 1-0 çifte şans ve bence haftanın hani yıkılması zor kalelerinden biri diye düşünüyorum.
Ben de bu karşılaşmada ev sahibinin yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1-0 olarak değerlendirdim. İspanya Ligi'nden bir karşılaşmamız vardı. Şimdi İngiltere Premier Ligi'ne geçiyoruz. Manchester United'la Everton karşılaşıyor. Geçtiğimiz hafta yine herkesin favorisi olarak gördüğü karşılaşmayı kaybetti Manchester United. Everton da karşılaşıyor. Aynı puanla iki takım. Zor bir karşılaşma bence bizi bekliyor. Neler söylemek istersin?
Şimdi bu yıl Premier Lig'in üst tarafı daha keyifli. Her takımın iddiası. Şu an bence ilk 4'teki 4 takım da ligi şampiyon bitirebilecek kapasitede. Yani daha önce Liverpool ve City kopuyorlardı ama artık öyle bir şansları kesinlikle yok bence. Ligin sonuna kadar Chelsea, United Bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum ben. Onların takibini sürdürecek. Evet, geçen hafta sürpriz bir mağlubiyet yaşadılar kendi evlerinde. Ve özellikle son dakika Bruno Fernandes penaltıyı da kaçırınca orada aslında belki 2 puan, daha doğrusu 1 puan bıraktı United ama belki de önümüzdeki haftalarda alınacak puan ve puanların da başlangıcı olmuş olabilir. Çünkü takımın ona verdiği destek, taraftarın sahadan çıkarken Bruno Fernandes'e verdiği destek gerçekten görülmeye değerdi. Bruno Fernandes de daha sonra sosyal medya paylaşımlarında bununla ilgili açıklamalar yaptı. Bu birliktelik, özellikle Ronaldo da geldikten sonra takım içerisinde yaşanan uyum, birliktelik bence sonuçlara yansıyacak. Bu karşılaşmayı da kazanacaklar diye düşünüyorum. Çünkü kendi evlerinde 2 hafta üst üste puan kaybetmeleri şampiyonluk yarışında acabaları da beraberinde getirir ve sonrasında deplasmanlarda da yaşanacak birkaç puan kaybıyla daha ilk yarıda kopabilir United ki artık çok United taraftarını da bu açıdan Fenerbahçe taraftarına benzetiyorum. Tahammülü kalmadı buna. Bu yüzden tamamen saha dışına çıkıp zorunluluklardan dolayı United'ın kazanacağını söyleyebilirim.
Ben de bu karşılaşmada ev sahibinin geçtiğimiz haftayı unutturacağını düşünüyorum ve galip geleceğini düşünüyorum. Bir olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız Tottenham'la Aston Villa. Tottenham formsuz son haftalarda mağlubiyetler alıyor. Aston Villa'da deplasmanda galip geldi. Yine zor bir karşılaşma bence. Neler söylemek istersin?
Yani Tottenham müthiş başlamıştı aslında sezonu ama son 3 haftadır istedikleri gibi gitmiyor işler. Sadece skor olarak değil, yani açıp puan durumuna baktığınızda zaten 3 mağlubiyeti görürsünüz ama saha içinde oyunlarını 90 dakika izlediğiniz zaman oyun anlamında da istediklerini yapamadıklarını görürsünüz. Yani bir Arsenal karşısında nasıl tel tel döküldüklerini, hiçbir varlık gösteremediklerini görebilirsiniz. Yani yalan birkaç atak, birkaç tehlike ama oyunun özüne indiğinizde herhangi bir maçı kazanma adına yapılabilecek bir hamle yoktu bence. Bu Tottenham için açıkçası acı sinyal diyebilirim. Toparlanmaları gerekiyor. Toparlanmaları için ideal bir karşılaşma. Aston Villa United deplasmanda yendi. Şu an buraya bir rehavet içinde gelecekler diye ben düşünüyorum. Aldıkları 3 puanın onlara verdiği mental bir yükselmeyle gelecekler buraya ve bu da belki oyunlarını bir tık yukarıda başlatabilir ama gol yemeleri ya da gol bulamamaları durumunda da onları aşağıya çekecektir diye ben düşünüyorum. Tottenham'ın önceliğinin gol yememek olduğunu ve atacağı bir golle de maçı kazanma ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle ben 1-0 çifte şans dedim. Belki 1-0 çifte şans oynuyorsanız plase kupon yaparken Aston Villa galibiyetini de diğer kuponlarınızda bir değerlendirebilirsiniz ama 1-0 çifte şansın dışına çıkmasını çok beklemiyorum.
Ben de aynı şekilde bu karşılaşmada bu kötü gidişin yani son bulacağını, puan alacaklarını düşünüyorum. 1-0 olarak değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız haftanın belki de Premier Lig'in en güzel maçlarından biri olmasını bekliyorum. Liverpool'la Manchester City. Ligin ilk iki sırasında yer alan ekipler. Senin de söylediğin gibi ilk dört arasında çok güzel bir çekişme var bu sene. Bu karşılaşmadan neler bekliyorsun?
Dediğin gibi öncelikle bence Avrupa'nın bu hafta en önemli maçlarından bir tanesi, belki en önemlisi ve iyi bir oyun bekliyorum her şeyden önce. Tam bir taktik savaşı bekliyorum. Bunun dışında da benim önceliğim Liverpool'un galibiyete yakın olduğu. Ama maçı Totocular adına kapattım. Çünkü düşündüğüm zaman yani evet Liverpool bir adım önde. Oyun olarak da bir adım önde. Ev sahibi avantajı sebebiyle de bir adım önde. Bazı oyuncuların form durumuyla da bir adım önde ama sonuçta karşınızdaki takım da Manchester City. Başındaki adam Guardiola. Her sonucu imza atabilirler. Özellikle bir hata yaparsanız ki mesela geçen hafta biz Spor Toto'yu değerlendirirken ben burada Chelsea City karşılaşmasında Chelsea favori görmüştüm. Bu şekilde vermiştim kuponu. Ama bizi Twitter'dan takip eden izleyicilerimiz varsa kendi hesabımda Werner ilk 11 açıklandıktan sonra City'nin kazanacağını maç başlamadan belirtmiştim. Çünkü işte bir kişi eksik oynadığınız zaman City gibi takıma ya da bir oyuncunun çok formsuz olduğu zaman direnemiyorsunuz. Çünkü zaten 11 kişiyken sahada 12-13 kişi gibi oynayan bir takım oluyor City bir anda. Siz bir de bir kişi eksik oynarsanız direnme şansınız kalmıyor. Bu nedenle maçı kapattım. Her sonuç benim için normal ama Liverpool galibiyeti öncelik.
Ben de bu karşılaşmada bütçe dahilinde aslında kapatılması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Fakat 0-2 olarak değerlendirdim. Deplasman ekibini bir adım önde görüyorum. Bu karşılaşmayla Premier Ligi de sonlandırdık. Son karşılaşmamız Fransa Ligi'nden Lille ile Marsilya. Marsilya güzel bir başlangıç yaptı Fransa Ligi'ne. Lille de geçtiğimiz seneden çok uzak bir performansla başladı. Son haftalarda biraz toparlandı. Fakat şimdiden Paris Saint-Germain'le bakarsak arasında bayağı bir puan farkı oldu. Zaten Paris Saint-Germain'i de bu ligde ayrı bir yere koyuyoruz. Tek başına karar verecek bir takım <laughs> kimin şampiyon olacağına. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani bence ikinciye de bir şampiyonluk kupası yaptırmaları gerekiyor. Lig yönetimiyle bir görüşelim biz bu konuyu. Yani ikinci sırada bitiren takıma da bir şampiyonluk kupası gerekiyor bence Fransa Lig 1'de. Çünkü saçma sapan bir şey yani çok da konuşmaya gerek yok. Gerçekten çok mantıksız bir uygulama. Yani bu kadar serbest transfer yapılabilmesi gerçekten ilginç. O hani Türkiye'de olsa su kaldırır. Çünkü Türkiye zaten çiftlik gibi <laughs> bir şey yani Futbol Federasyonu burada. Ama Avrupa'da genelde biliyorsun La Liga Messi'ye izin vermedi. Yani burada Barcelona Başkanı açıklama yaptı.
Evet.
5 milyon euroyu Messi kabul ediyor. Yıllık 5 milyon euro alacak. Belki kağıt üstünde sadece ama belki doğru. 5 milyon euro sözleşme imzalamasına bile oyuncunun izin vermediler. Yani böyle yapılar varken Lig 1'in bu durumda olması da çok kötü bence.
Hayır, oyuncular açısından da rekabetin olmadığı bir ortam.
Maça
Yani şimdi Paris'te oynayan oyuncuların nasıl bir beklentisi <laughs> olabilir? Yani
yani kendilerini sadece Şampiyonlar Ligi ile kıyaslayacak.
aynen.
Ama Şampiyonlar Ligi de öyle bir arena ki Bayern Münih gelir sizi içeride 3 yapar, dışarıda 4 yapar. Belki yarı final oynarsınız ama başarısız sayılırsınız. Çünkü Şampiyonlar Ligi bambaşka bir arena. Bugün sonuçlardan da anlaşıldığı gibi. Ben yani özellikle Messi açısından bakacak olursak yani dünyanın en iyi oyuncusu olduğunu iddia eden ki birçok kişi böyle düşünüyor. Yani o ligde olmaması lazım, o takımda olmaması lazım. Bir meydan okuma yapması lazım ki Ronaldo bu konuda bence çok büyük fark yarattı yaptığı transferle. Ve Messi'ye göre de çok daha üst perdeden bir başlangıç yaptı bu kariyerine. Yani zaten beni tanıyanlar bilir. Ronaldo'nun çok daha ben büyük bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Daha iyi bir, daha yetenekli bir oyuncu diyemem ama daha büyük bir oyuncu. Hatta gelmiş geçmiş bence en büyük futbolcu diyebilirim Cristiano Ronaldo için. Messi de bence bu meydan okumayı yapmalıydı diye düşünüyorum. Maça gelecek olursak ben 1-2 çifte şans olarak değerlendirdim. Çünkü iki takım maçı kazanmaya yönelik oyunlar oynayarak sahaya çıkıyor. Yani beraberliği hiç ben aklında tuttukları Paris Saint-Germain karşılaşması bile görmedim bu iki takımın. İki takım da mutlaka galibiyet parolasıyla çıkacaktır. Ve mutlaka erken goller bekliyorum. Yani böyle ilk 20 dakika, 25 dakika bir tarafın öne geçmesini bekliyorum. Ondan sonra da maçın kopmasını bekliyorum. Bol gollü, iki taraftan birinin de galibiyetle kapattığı, Lille'in bir adım öne geçtiği, çünkü son haftalarda da formdalar. Galibiyete bir adım daha yakın olduğunu ama Marsilya'nın da galibiyetinin çok da sürpriz olmayacağı bir karşılaşma diye düşünüyorum.
Ben de zor bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kendi kuponumda 1-2 olarak değerlendirdim. Bu maçla birlikte Orçun bülteni tamamlamış olduk. Yorumların için teşekkürler.
Sürpriz kuponumuzu da
Son olarak evet, onu da düşük bütçeli kuponumuzu da alalım senden.
evet, 18 TL'lik bir düşük bütçeli kupon oluşturduk Canberk'le birlikte. Antalyaspor, Adana Demirspor 2, Fatih Karagümrük, Medipol Başakşehir 1, Konyaspor, Alanyaspor maç sonucu 0, göztepe Giresunspor 1, Kayserispor, Trabzonspor 2, Beşiktaş, Sivasspor 1-2, Yeni Malatyaspor, Hatayspor 2, Fenerbahçe Kasımpaşa 1, Gaziantep Altay 1, Çaykur Rize Galatasaray 2, Atletico Madrid Barcelona 1-0, Manchester United Everton 1, Tottenham Aston Villa 1, Liverpool maçını kapattık, Lille maçını kapattık. 18 TL'lik düşük bütçeli sürpriz kuponumuzu oluşturduk.
Teşekkürler Orçun yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Umarız bu hafta da kazandırırız takipçilerimiz için. VTR Spor ekranlarında Spor Toto 8. haftayı yorumlamış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maçlarla ilgili görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.